yanıyor. Buruk bir acıyla hüzünlü gönlüm, hasretlik bağına sevgilerektim. Senden gelen cefayı içime çektim, efkarlı bu gönlüm acı çekiyor. Sevda kuşlarıyla çok haber saldım, almadın selamın ben baka kaldım. Beynimden vuruldum, yürekten yandım. Üzümlendi gönlüm, efkar saçıyor. Dağlar mı, yollar mı gelmene engel? Ben gelmem diyorsun, istersen sen gel. Çağımız iletişim olur mu engel? Aşkımı kalbime Gömdüm beklerim Mezarlığa döndü şu benim kalbim Bir kere sevdim ya bin kere öldüm Senden başkasıyla geçmez ki ömrüm Ateşlendi bak bedenim yanıyor